Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün Streamer Life Simulator oynuyoruz. Yeni bir seriye başladık. Gördüğünüz üzere bu keltoş şimdi özelleştireceğiz. Yakışıklı bir yayıncı yapacağız. Oha. Oğlum bayağı detay eklemişler ya. Ama ben bununla uğraşamam abi. Direkt bir tane rastgele. Bak ilkinden güzel geldi bence. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir tane daha yapalım. Tövbe yarabbi. Aha. Tamam abi bunu yapıyorum artık. Sıçarım böyle işe ya. Bir tane güzel karakter yapamadık sabahtan beri amına. Aha. Köpek avlıyor. Dur. Lan alarm çalma dur. Oka bastım amına koyayım. Bir şeyler açıldı. Dur dur dur. Kapat. Tamam. Mosi ile konuş. Mosi sen misin lan? Yok bu Mosi'nin köpeğiymiş. Bilgisayar parçalarını arabacının bagajına koyun eve gidin. Bura bizim ev mi şimdi? Nere, kim bu? Nere bura amına? Sahibin nerede lan senin? Tipe bak ama. Oğlum beni ısırsa yer ha. Neyse hadi gidelim. Ananı sikeyim, kim ateş ediyor lan? Call of Duty mi indirdik amına? Kim ateş ediyor lan? Sıçarım bak ha bacağına. Sen mi ateş ediyorsun lan? Ha bu mal. Elinde silah var. Mosi de buymuş. Silah sesleri duydum. Ne diyecek bakayım yine? Silahta kurşun olmadığını sandım. Senin kafanı İkinci atış ne içindi? O mermi yanım içindi. Senin komik orospu çocuğu. Bilgisayar nerede lan? İbne bilgisayarımı ver, ben siktir olup gidiyorum hadi. Daha youtuber olacağız. Kapının önüne şimdi siktir gitme. Oğlum o tabancayı götüne sokardım da neyse. Tamam daha konuşamıyoruz. Şimdi kapıyı bir açalım. Bir arabamız burada. Çok güzel. Şimdi bunları elinize almak için tuşa basın. Çantaya koymak için basılı tutun. Basılı tutalım abicim. Önce şunları koy abi, koy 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 koy. Tamam. Koy abicim, koy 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 koy. Hop tamam. I, genelde I olur envanter. Tamam. I'ymış aynen. Şunu da elimize alalım. Bagaja koyalım. Grafikler beklediğimden iyi bu arada arkadaşlar. Şaşırttı beni açıkçası. Siz de bir videoyu beğenin, kanala abone olun, daha çok şaşırayım ya. Of müthiş. Tamam. Abi niye her oyunda eski araba veriyorlar bize ya? Border Officer'da falan da hep böyle külüstür amına. Bir tane normal eli düzgün araba koyun ya. Çalıştır şu arabayı. El freni neymiş? He. Bismillahirrahmanirrahim. Eve doğru yola çıktık arkadaşlar. Siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Oğlum bu nasıl bir kas gücüdür? Direksiyon nasıl çeviriyor amına? Evet abi. Yanlaya yanlaya gidiyorum. Birazcık yavaşlayalım. Şehre gidelim. Yavaş yavaş lan, çık lan. Amına koyayım. Yayıncılığa başlamadan içeri gireceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi dur. Sakin. Eve geldik. Çık lan, çık çık çık. Birimizi daha ezmeyeyim, çık. Arabamızı şöyle gölge bir yere park edelim. Tamam. El freni de çektik. İnelim.
Mekan güzel ha. Mekan kıyak. Şurada bir abi karnım acıktı ya, bir yemek ver. Bunu yapmak istemiyorum. Orospu çocuğuna bak. Göreceksin lan. Sen bana yemek satmazsın ama zengin olunca o standı satın alacağım.
Tabii efendim.
Abi cidden ev bu mu ya? Tuvalet de yok lan. Şimdi şunu yerleştir abicim. Şimdi ben yayıncı odamı burası yaparım galiba. O küçük yeri tuvalet yaparım. Buraya da zengin olacak koltuk moltuk koyarız. Şimdi şunları hemen yerleştirelim abicim. Tamam. Şimdi arabada parçalar var. Onları alacağız. O kapının arasına sıkıştım amına. Yerleştir buraya. Çok iyi. Bunu da buraya koyalım. Elimize alalım daha doğrusu. Onu da yerleştir. Abi bu ne ya? Of. Bir kez daha amına koyayım zengin aile çocuğu olalım ya. Ne var sanki? Hep böyle dipten mi başlamak zorundayız? Şunu al eline. Ne yapacağız şimdi? Donanımları incelemek için. Bunu buraya koyacağız galiba. Main board ne ya? Tamam koydum. RAM'imizi de buraya koyalım. Tamam. Klavyeyi de buraya koyduğumuz zaman abi. Hop. Tamamdır. Çalıştıracağız, sonra oturacağız galiba. Bu ne oğlum, patlayacak lan. Hoş geldiniz. Windows 95 arkadaşlar. Siz de bu arada videoyu beğenip kanala abone olmadıysanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Blender web sitesine kaydolun. Ama dur, önce telefon uygulamasına haritalardan evin işaretini kaldır diyor. Haritalar bu. Buna tıklayacağız. Ne? Ha tamam. Kaldırdım abicim. İndir. Blender web sitesine kaydolun. Oluruz abicim. Nerede bu Blender? Oha, Zornap var. Gerçeğini siz biliyorsunuz arkadaşlar. Blender, Blender, Blender. Ha burada. Kayıt ol diyelim. Önce buraya ismimizi yazacağız. Bu ne lan? Parmak izi mi amına? Vurmaagbey yazıyoruz. Bilgisayarımıza parmak izimizi okutuyoruz. Nasıl bir teknolojiyse amına. Nerede lan mikrofon? Burada. Oha. Bu ne amına koyayım? Sanki şey... Neyse. TikTok'ta Serdar Ortaç yayını açacağız ya. Bu el mikrofonu oğlum. Bunda ne işimiz var? Pahalı ha. Bunu alalım ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ödemeyi tamamladık. Oyuna başlamadan amına koyayım. Götümüze girdi ya. Banka. Tamam, kredi kartımıza gönderdik. Uygulamalar nerede? İngilizcesi apps galiba, dur.
A few moments later.
Abi harbiden nalet olsun bu kafaya ya.
Lanet olsun bu kafaya ya. Bilmediğim şey yok ya.
Abi karakterin tuvaleti geldi. Tuvalet nerede? Cami mami yok mu? Food Shop yemek sitesinden bir yemek satın alın. Zamazor web sitesinden bir tuvalet alın. Ha, tuvalet aldıracak oyun bize yani. Tamam. Gel abicim. Heh, bilgisayar açmak için F diyelim.
Şimdi indim uygulamalar. Bakalım. O indi, o da inmiş. İkisi de inmiş. Güzel. Abi şimdi Zamazor'a girdik. Tuvalet. Bu neymiş? 428, 200. Tamam 215 şey alalım. Sonuçta sıçacağız ya. Bir şey yapmayacağız amına koyayım. Pahalının da üstüne sıçıyorsun. Ucuzun da üstüne sıçıyorsun yani. Bunda bir fark yok ki.
Lanet olsun bu kafaya ya.
Tamam abicim, karakterimize şimdi yemek alacağız. Şöyle benziyor lan. Kuzu incik mi ne bu? Bundan alalım bir tane. Bir tane bira alalım. Tamam. 17,5 dolar harcadık. Doyurur bizi galiba ya. Ama var ya tuvalet gelsin nasıl sıçacağım ha. Kapı çaldı. Buraya nereye gitti? Neyse. Elime aldım. Ya abi kapıda. Uy. Tamam. Şimdi uyu ve oyunu kaydet diyor. Tamam. Uyu abicim.
A few moments later.
Tamam. Tüm eğitim görevleri tamamlandı. O zaman kapatabiliriz. Kargolarımız dışarı mı geliyor? Aynen. Mikrofon. Önce tuvaleti koyalım. Tuvaleti koyalım bir dakika. Şuraya koyalım. Kokusu dışarı gitsin. Bunu da abicim böyle koyduk mu? Müthiş. Şimdi abicim bir sıçacağım Aykut Elmas var ya, Vine'ı çiğ köfteyi o. Tuvalet. Terledim, burası çok sıcak. Bir işemişim yok böyle bir şey. Tamam. Şimdi ne yapacağız abicim? F bilgisayar açmak için OPS Stream Key diyor. Bu da Stream Key diyor. Ya ne yapacağız? Heh. Dashboard neyse ona tıkladım. Heh. İlk yayın adı. Yayın adı da verebiliyoruz lan oha. İlk yayınım Yuppi. 11.07. Tamam abicim. Buradan çıkabiliriz. Buraya 11.07 onayladık. Buraya da abicim 11.07 yazacağız. 11.07. Uy, fena oldu ha. Burada bitizi falan diyor. Neye göre vereceğim ben onu? İnternetimin hızını bilmiyorum ki. Speed test varmış lan. Çok güzel oğlum. Çok güzel oyun lan.
Oğlum sakin ol lan.
Yükleme önemli. Ananı satayım. 09 ne oğlum? 1000 bit falan veririz galiba. Neyse çık. Abi 240p 30 FPS versem 1100 bit. Tamam. Just chatting. Aynen öyle. Şimdi yayını açıyorum. Enerji %97. Tamam abicim, yayını başlattım. Bismillahirrahmanirrahim deyip buradan da gelen bağışları okuyacağız arkadaşlar. Şuranın pek önemi yok. O dursun orada. Şu anda kimse izlemiyor abi.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Kimse yayın izlemiyor ki. Ne yapacağız? Ananı satayım. Bir anda 9 oldu lan. Niye bir şey yazmıyorlar? Bağış gelmiyor. 2 takipçi olduk. Size önce yapıyorsunuz. Evet, bunun için üzgünüm. Ne diyor? Ya yanlış bize yayın yapıyorsunuz. Bunun bir bedeli olmadı. Oo, sağ ol kardeşim. Efsane geri döndü. Merhaba. Oy, zengin olduk ha.
Akıyor bu akşam.
Sevgilinin adını söyler misin ve onu çok seviyorum. Söylerim tabii ki kardeşim. Kardeşime benziyorsun. Kardeşin kim?
Mal gibi cevap veriyorum amına.
Senin kafanı sikeyim.
Ha onunu satayım. Submod falan da var lan. IP adresini gördüm. Düz göndereceğim. Ne diyor bunlar lan? Leş. Okuruz abi. Adam para atmış. Küfür de okuyacağız mı? Eğlenceli şeyler konuşalım. Yayın iyi gidiyor ha.
Helal lan sana.
Abi şu drop yazanları sikeceğim ama.
Tövbe estağfurullah.
Bu oyun böyle mi oynanıyor acaba? Cevap vermek zorunda mı ya? Beynimi çıkarıyorum ve izliyorum. Ananı sikerim. 16 kişi izliyor lan, yuh. YouTube'da bu kadar abonem takipçim yok ya. Yayını kapattım çünkü yorgundum. Tamam abicim, sorun yok. Seni sikin taşlan sağ olsun. Uyumalısın. Önce bir sıçalım.
A few moments later.
Bir tane yemek alsam yeter galiba ya. Bir tane abicim şöyle. Şunu alsam yeter ya. Tamam. Bu gelsin abicim, bunu yiyip yatalım sonra. Aa, kapı çaldı. Lan kurye nereye gittin? Sen misin kurye? Ne amına koyayım, bu nasıl fizik? Neyse. Kuryeye bahşiş verecektim, hakkını kaybetti. Şunu yiyelim abicim. Sıcaklık 28. Heh tamam, yatacağız. Uyu abicim. Duş almalısın. Abi para da yok ki, ne yapacağız? Yayınımız başladı arkadaşlar. Oku. Yine Just Chatting aynı şekil. Merhaba Zeyk. Bu ne ya? Mal mal şeyler yazıyorlar. Drop bak ananı şimdi. Oku. Oku Hulk abone olmuş. Sağ ol kardeşim. Bu oyun böyle mi oynanıyor acaba ya? Abi. Cevap vermesek olmuyor mu şuraya? Sadece banlasak olmuyor mu? Yayını kapattık, enerji bitti. Büyük sıçtık. Abi ben şu karaktere bir şey alayım. Banyo alayım bence. Yoksa bu sefer yayında diyecekler üstün başın çok kötü. Bok kokuyor. 400'lüğü alıyorum. Ödemeyi tamamlıyorum abi. Q'dan çıkıyorum bilgisayardan. Karnım çok aç değil. Yemeğe yarın da yiyebilirim. Oha uyumuyor lan. O zaman abicim dur yemeğe söyleyelim. Allah abicim. Yemeğimizi yiyelim. Yorgunum, yatacağım. Şunu elime aldım, yedim. Bunu da ye. Tamam, bunu da iç abicim. E oğlum geri düştü suyu içince yemek. Evet abicim uyandım. Kargomuz gelmiş mi? Abi şaka mı ya bu? Cidden şaka olsun yani. Abi oyun buga mı girdi? Banyom nerede ya? Abi banyo nereye gitti? Şaka mı bu? Allah'ım sabır ver ya. Abi başlayacağım böyle işe ama ya. Hep mi beni bulur bilmiyorum ki. Neyse sorun yok. Kirli kirli yapacağız artık yayınlar arkadaşlar. Biz bu bölümümüzü burada bitirelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Oyun beni sardı açıkçası. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.